Merhaba arkadaşlar, bu videoda bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Modelimize bir arayüz geliştireceğiz ve kullanıcı deneyimine sunacağız. Bunu yaparken bir dosya oluşturuyoruz. Ben AppyPy adını verdim. Şimdi nasıl yapacağız? Streamlit'i kullanacağız. Streamlit hazır çerçeveler sunan, hazır yapılar sunan bir kütüphane. Bunu yaparken öncelikle modelimizi yükleyeceğiz. Tahminleme fonksiyonumuzu yazacağız ve arayüzümüzü geliştirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk önce importlarımızı yapalım. From CatBoost import catboostregressor import streamlit as st diyorum. Import pandas as pd. Şimdi modelimizi yükleyelim. Öncelikle modelimi oluşturuyorum. CatBoost Regressor'dan modelimi oluşturdum. Model.load diyerek, load model diyerek modelimi yüklüyorum. Modelim model.cbm dosyası. Modelimi yükledim. Fiyatı tahmin edeceğim fonksiyonu yazıyorum. Predict price. İçerisine model alacak ve bir df alacak. Model predict fonksiyonuyla predict'imi gerçekleştiriyorum. Bana döndüreceği değer ise pred'in 0. indisi. Zaten tek bir değer dönecek. Bunu döndürecek. Ben bunun virgülden sonra iki basamaklı görünmesini istiyorum. Bu yüzden round fonksiyonunu alıyorum. Değişkenimden sonra 2 yazarak virgülden sonra iki basamaklı olmasını sağlıyorum. Bunun sebebi daha güzel bir görünüm sunmak için. Şimdi öncelikle başlık atalım. Streamlit'in başlık fonksiyonunu kullanarak başlık atıyorum. Elmas fiyatı tahminleyicisi yazdım. Ufak bir de açıklama ekleyelim. Diyorum ki seçmiş olduğunuz özellikler için elmas fiyatı %98 doğrulukla fiyatı %98 şöyle seçmiş olduğunuz özellikler için elmas fiyatı %98 doğrulukla tahmin edilmektedir. Tamam. Arkadaşlar, şimdi sırada değişkenlerimizi kullanıcıdan almamız var. Bunu yaparken select box'ları ve slider'ları kullanacağım. Kategorik değişkenlerimiz için select box'ı kullanacağım. İlk olarak karatla başlayalım. Karat eşittir dedim. Sidebar oluşturdum. Sidebar'ımdan slider özelliğini kullanarak başlığını karat yaptım. İçerisinde minimum değerini 0 olarak giriyorum. Maksimumuna 5 giriyorum. Default olarak gelen değerinin ise 2,5 giriyorum. Adım sayısında onda 1 olarak güncelliyorum. Değiştirdim. Devam ediyorum. Sırada cut, color ve clarity var. Bunlar kategorik değişkenliği olduğu için string'ten sayısala bir dönüşüm yapıyorduk. Burada görmüş olduğunuz gibi hangisine neyi verdiğini burada görebiliyoruz. Bunu kopyalıyorum ve cutdict adında bir dictionary oluşturuyorum. Kopyalamada. Yapacağım şey, kullanıcıdan aldığım bilgiyi bu dictionary içerisinden seçerek veriyi dönüştürmüş olacağım. Bunu yaparken de cut dedim. Cut eşittir. Dictionary içinden alacak. Ne alacak peki? Sidebar'dan select box üzerinden aldığı değeri alacak. Bunun başlığına cut diyorum. İçerisinde drop down şeklinde listelenecek olan menü bu dictionary'nin keys'leridir. Evet, bu şekilde cut için tamamlamış oldum. Şimdi color yapıyorum. Yine aynı şekilde geldim. Color için özelliklerimi kopyaladım. Color dedim. Color dictionary'sinin içerisinden alacak. Neyi alacak? Sidebar üzerinden slider'dan verilen değeri alacak. Bunun da değerleri color dict keys. Sırada clarity var. Clarity dedim.
Çok güzel. Clarity özelliği için yine dictionary'm içinden alacak. Neyi alacak? Select box üzerinden alacak. Tekrar sidebar select box başına clarity dedim. İçerisine de clarity dict'in key'lerini gönderdim. Evet. Dördü tamamlandı. Devam ediyorum. Sırada table depth ve xyz var. Table'ımı oluşturuyorum. Table'ım bir slider şeklinde olacak. St sidebar üzerinden slider'la gerçekleşecek. Label'ım table, minimum değeri, bu minimum maksimum değerleri veri setine bakarak belirledim. Minimumu 40 olacak. Maksimum değeri 100 olacak. Bu table Z bölü XZ'nin ortalamasından geliyordu. Yani bir hacim gibi düşünebiliriz. Bunu kıyaslayabiliriz. Devam ediyorum. Default olarak gelen değerine 70 veriyorum. Adım sayısı ise kaçar kaçar artacak bu slider. Onda bir şeklinde artmasını istiyorum. Depth için yazıyorum. Depth eşittir sidebar slider label depth minimum değer, depth için minimum değerimiz 30, maksimum değerimiz 80, default olarak gelen değeri ise 40 yapıyorum. Adım sayımı tekrar onda 1. Şimdi XYZ kaldı. X için devam ediyorum. St sidebar slider label x, minimum değeri 0, bu sefer %0, maksimum değeri 11, default olarak gelen değeri 5 buçuk olsun. Adım sayısı ise %1. Bunu Y için yazıyorum.
Y için minimumu 0, maksimumu 60. Default olarak da 30 diyebiliriz. Z için oluşturuyorum. Z için de minimum değeri 2, maksimum değeri 40. Bu da 20 olsun. Tekrar %1 devam ediyorum. Şimdi kullanıcıdan bu özellikleri aldım. Şimdi bir df oluşturuyorum. Df oluşturmadan önce bir dictionary oluşturuyorum. Features adını verdim. Dictionary'mi açtım. Sırasıyla karat, karat için, cut için, cut için, sonra color için, sonra clarity özelliği için, sonra clarity özelliği için bunu yaptım. Table, depth, x, y ve z. Çok güzel. Şimdi df'imi oluşturuyorum. Features df adını verdim. Pandas data frame içerisinde feature'larımı gönderiyorum. Bu şekilde kullanıcıdan aldığım bilgiler geldi. Bu bilgileri ekranda bir tablo halinde göstermek istiyorum. Features diye bir ekrana bir tablo halinde göstereceğim. Şimdi bir buton koyalım ve butondan gelecek değere göre bir tahminleme işlemi yapalım. Bu sefer butonumuz sidebar'da olmayacak, yazıların altında olacak. Butonumda tahmin et yazsın. Tahminleme işlemini gerçekleştirelim. Predict price, model adı model, df'im ise features df. Devam ediyorum. Buradan dönecek değer bir sayı. Şimdi ise write komutunu kullanarak yazıyorum. Tahmin edilen değer. Tahmin edilen değer dedim. F-string de yazmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anlık çalıştırabiliriz. Bir sorun yokmuş gibi görünüyor. Çalıştırmak için terminalime geldim. Aynı dizine gidiyorum. Dizine gittikten sonra Python ile çalıştıracak. Streamlit'i çalıştırırken Streamlit run deyip dosyayı verdiğimiz zaman sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet. Elmas fiyatı tahminleyici seçmiş olduğumuz özellikler için %98 doğrulukla tahmin edilmektedir. Sol tarafta baktığımızda bir sidebar geldi. Bu barda karat özelliği 5'e kadar değer alıyor. Fair'lar aynı şekilde kalırlar. Rastgele değerler seçiyorum. Her seçtiğimde de gördüğünüz gibi bu tablo değişiyor. Depth 60, 60'ı 45 aldım. 45 oldu. Tahmin et diyelim. Tahmin edilen değer 18.762 dolar 25 sent olarak bize tahmin edildi. Evet arkadaşlar, bu proje bu kadardı. Video buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.